Evet, video düzenleme araçlarıyla devam edelim. E, nerede kalmıştık? Sesle ilgili ayarımızı yaptık. Bir diğer ayar ise aslında eğer bir röportaj yaptıysanız ya da bir video çekimi sırasında arka planda çok gürültü varsa ve bu çok belirginse, yani arka gürültüyle ön tarafta konuşan kişinin sesi e, ciddi şekilde birbirinden ayırt edilebiliyorsa çok güzel sonuç veren özelliklerden bir tanesi arka plan sesini kaldırma. Bunun için videomuzu seçili hale getiriyoruz ve Reduce Background Noise seçeneğini seçtiğimizde yine bir proses süreci başlıyor ve arka plan sesimiz kalkıyor. E, büyük oranda iyi sonuç e, veren özelliklerden bir tanesi ama tabii ki çekmiş olduğunuz videoya bağlı olarak sonuç e, değişecektir. En çok kullanacağınız bir diğer özelliklerden bir tanesi videonuzun hızı. Yani siz istediğiniz sürece e, videonuzu yavaşlatabilirsiniz. Yani ağır çekim ilerlemesini sağlayabilirsiniz ya da hızlandırabilirsiniz. Diyelim ki burada yürüyüş yapan bir öğrencimiz var. Biz bununla ilgili slow seçeneğini seçebiliriz ki buradan ne kadar yavaşlayacağını belirleyebiliriz. Zaten burada dikkat ettiyseniz bir kaplumbağa işareti e, çıktı. Bununla ilgili buradan e, ayarınızı mesela uzattığım zaman daha da yavaş olmasını sağlayabiliyorum. Bunu yapabiliyorum. E, space tuşuna basıp ön izleyelim. <laughs> Yavaşlattım. Şu an tabii ben e, sesi de kullandığım için sesin de yavaşladığını gördüm. Bir diğer seçeneğini deneyelim. Fast diyelim mesela. Ne kadar hızlanacağını belirleyebiliriz. Burada da tavşan işareti çıktı bu sefer. Bu şekilde de bunu uzatıp yine e, azaltabilirsiniz. Hemen deneyelim.
So big,
Hatta şunu da fast yapalım. Daha akıcı bir şekilde görebilelim.
big and big,
Evet. Tabii ki burada biz ses özelliklerini kaldırıp arkaya bir background müziği koyacağımızı varsayıyoruz bu sesleri engellemek adına. Ee, onun dışında e, bir diğer seçenek freeze frame. Freeze frame aslında şu özelliğe yarıyor. Diyelim ki şu alanı freeze frame yaptım. Bu videonun belli bir alanında belli bir sahneyi, belli bir görseli donuk bırakıyor. Yani öğrenci burada yürürken donuyor, donuyor, donuyor. Belki orada bir yazı akıyor. Sonra devam ediyor. Buradan süresini belirleyebilirsiniz ve geçişinin smooth mu olmasını istiyorsunuz diye seçim yapabilirsiniz. İzleyelim. Dondu ve devam ediyor. Bunu şu an tabii ki biz öylesine deneme amaçlı yapıyoruz ama kurgunuzu yaparken çok kullanışlı olduğu yerler olacaktır. Ben şu an e, geri aldım bu özelliği. Ve bir sonraki ayar, son ayarımız bu kısımda. Onu göstermek istiyorum. Şuradaki Color Correction ayarı. Buraya girdiğinizde Clip Filter diyerek buradaki özellikleri kullanabilirsiniz. Videonuzu siyah beyaz hale getirebilirsiniz ya da bir takım demin bahsetmiştik soğuk renkler, sıcak renkler, bu tamamen sizin videonuzun kurgusu ve içeriğiyle ilgili. Gerçekten güzel sonuçlar alabileceğiniz özellikler var.
big and small has an big and small
İstemediğiniz takdirde tekrar None seçeneğini seçebilirsiniz. Hemen şöyle bir izleyelim.
and small has an Big and small has an important
Ve tabii ki sese de ekleyebileceğiniz bir takım ayarlar var. Şu an bir öğrenci ekranda konuşuyor.
and small has an important big big and small has an important big
Sanki
Big and small.
has an important big and small has an important big.
gördüğünüz gibi projenizi gerçekten böyle etkili bir şekilde hayata geçirmek için seçeneklerimiz çok. Bundan sonraki videoda birazcık videolarımızın arasına geç, ekleyebileceğimiz geçiş efektlerinden bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.